Bir Bey, mikrofon sizde.
Arkadaşlar gecikme için kusura bakmayın. Hazırlamıştım ama aslında PDF dosyası atıyor ama bazen oluyor Zoom'da aksaklıkları yaşıyoruz. Şimdi ismim Ali Işık. Profesyonel reklam fotoğrafçılığı yapmaktaydım. Halkla ilişkiler mezunuyum. Yaklaşık 20 yıldır Konya'da kendime ait bir iş yerim vardı. Işık Fotoğraf, Reklam ve Tanıtım Hizmetleri diye. 4 yıl önce bir abimin vasıtasıyla network marketing sektörüyle tanıştım. Tabii ilk etaplarda herkeste olduğu gibi ön yargılar vardı ama daha sonra baktık ki bir Antalya etkinliğinde 3 günlük eğitiminin neler kattığını gördüm. Ben buradaki vizyonu gördüm. Buradaki dünyanın yeni nesil ticaret modeli olduğunu gördüm. Ve yapmaya başladım ve bir yıldır da yaklaşık bir, bir buçuk yıldır da tam zamanlı olarak bu işi yapıyorum. Şimdi Gülay Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Aslında liste hazırlamakla davet metotları birbirine geçmiş iki konudur. Gülay Hanım anlattıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi davet metotlarında da farklı temel unsurlar var. Şimdi davet metodunun temelini oluşturan 3 tane ana kriter var. Merak ettirmek, heyecan yaratmak ve faydanın içine almak. Şimdi bu üç temeli alırken nelere dikkat edeceğiz? Yani bu üç temeli insanlara algılattırırken nelere dikkat edeceğiz? Şimdi nelere dikkat edeceğiz? Davet yapılırken etkili kelimeler var. Yani bunlar nedir? Tabu kelimeler var, sihirli kelimeler var. Bu sihirli kelimeleri kullanarak biz davetlerimizi yaptığımız zaman daha etkili sonuç alma doğuyor. Daha etkili sonuç alıyoruz. Peki nedir davet yapılırken etkili kelimeler? Çünkü hiç tanımadığınız birine veya tanıdığınız birine iş anlatırken nelerden bahsedeceksiniz? Mesela tabu kelimeler var. Mustafa Bey bir sonraki slaytta. Şimdi tabu kelimeler insanları hemen ön yargıyla yaklaşmalarına sebep olan kelimeler. İşte fırsattan bahsediyorsunuz, network marketing'den bahsediyorsunuz, işte sistemden bahsediyorsunuz, New Generation Marketing'den, yeni nesil marketing sisteminden bahsediyorsunuz. İnsanlar az bilgiyle sahip oldukları zaman bu tür kelimelerle yaklaştığınız zaman insanlar daha böyle kendilerini garda alabiliyorlar, daha böyle kenara çekilebiliyorlar. Üye olmaktan, zincirden, sunumdan, seminerden, adam bulmaktan, zengin olmaktan, kolay paradan bahsettiğiniz zaman insanlar peşin ön yargılı olabiliyorlar. Ama bunun yanında sihirli kelimeler var mesela. Şanslısın, özel proje, bana güven, Sana yardımcı olabilirim. Yani benimle ortak hareket edebilirsin. Hayatın değişebilir. Kendi işimi kurdum, geleceğini inşa et. Yani bu tür kelimeleri kullandığımız zaman daha etkili, daha sihirli kelimeler kullanmış oluruz. Peki bu kelimeleri nasıl kullanacağız? Yani bunları nasıl soruya dönüştüreceğiz? Şimdi soru sormak çok önemli. Karşı tarafı dinlemek çok önemli. Mesela dediğimiz zaman geleceğe güvenle bakabiliyor musun? Plan yapabiliyor musun? Yani karşı tarafa soru sordurttuğunuz zaman alacağınız kayıtlar daha hızlı olabiliyor veya davetiniz daha pozitif anlamda gelişebiliyor. Mesela alın terinizin karşılığında hak ettiğiniz parayı alabiliyor musunuz? Bir gün gelecek ve çalışmayacaksın, o gün için bir planın var mı? Karşı tarafa soru sordurmamız gerekiyor. Aynı zamanda mesela davet ederken karşı tarafla konuşurken de geçmişini, neyi sevmediğini, çözümünü ve gelecek planlarını da karşı tarafımıza aksettirmemiz gerekiyor. Şimdi davet şekillerinden bahsedeyim. Ben şimdi uzun olduğu için fazla uzatmadan kısa kısa geçeyim. Çünkü Gülay Hanım'la aynı paralelde bir konuşma yaptığımız için. Şimdi davet şekilleri şöyle. Yüz yüze görüşme var. Telefonla görüşme var. Yazılı davetiye var. Dolaylı bir aracı var. İlan, e-mail ve cep mesajı var. Reklam yapmak var ve plansız davet etmek var. Şimdi yüz yüze görüşme davetin en eski bir görüşme şekli. Davet ederken işin anlatılmaması gerekiyor. Şimdi karşımızdaki insana pat diye anlattığımız zaman, işimizi hemen anlattığımız zaman seminerde dinleyecek bir şey kalmıyor. Bilgi verdikçe de davet olmaktan çıkıp bir iş görüşme haline dönüyor. Birebir davetlerde iş anlatılmamalı diye sürekli zaten bahsediyoruz. Aslında iş daveti için de önerilmeyen bir yöntem deniyor ama bazen birebir karşılaştığımız insanlarda bunu yaşayabiliyoruz. Şimdi telefonla davet etmek en etkili davet metotlarından bir tanesidir. Asla iş anlatılmamalı telefonda da. Kısaca öz anlatıp merak uyandırmalı. Amaç toplantıya davet ve randevu almaktır. Biz orada iş anlattığımız zaman aslında iş anlatılıp ve kapanıyor. İş hakkında bilgi verdikçe amaç da ortadan kalkıyor. Ne kadar anlatırsanız o kadar soru geliyor. Aslında eksik bilgi yanlış bilgidir. Bırakalım sunuma davet ettiğimiz zaman sunumda gereken davet ortaya çıksın. Gerekli bilgiyi biz orada verelim. Şimdi dolaylı bir anlatım var. Dolaylı bir aracıyla. Bu az tanınan üçüncü şahıslar için kullanılan bir yöntemdir. Aracıyla birlikte olmaları daha verimli olabilir. Genelde yakın arkadaşlarımız, eşler, özel arkadaşlar için kullanılan bir yöntemdir. Böyle davetli farklı bir yöntem.
Network işinde farklı metotlardan da biridir aslında. İlan, e-mail ve cep mesajı. Aslında ilan basit gibi algılanabilir, e-mail basit gibi algılanabilir, cep mesajı basit gibi algılanabilir ama aslında ilan veya mail çok titiz hazırlanmalıdır. Şimdi ilanı neden basite indiriyoruz? Bir el ilanıyla çok iyi bir lider yakalayabilirsiniz. Çok iyi bir kayıt alabilirsiniz. Veya sunuma davet ettiğiniz kişi bu işin vizyonunu görmesi daha kolay olabilir. Her zaman merak birinci görev olmalı. Verimlilik en üst noktada olmalı. Çünkü ihtiyacı olan ve bu tür işlerle ilgilenmeyen kişiler ilgilenir bu tür işlerle alakalı. Aslında reklam yaparak biraz önce Gülay Hanım da bahsetti ama network marketingde etkili metotlardan biridir. Başarı hikayelerinin olduğu tanıtım videoları. Bu ne demek mesela? Ben size çok geçmiştenki başarılı networkerlardan iki örnek vereyim. Mesela Andy Dooley var mesela. Şu an Amerika'da en çok kazanan liderlerden bir tanesi. Avusturya'da bir göçmenken Amerika'ya gidiyor. Sadece arkadaşının verdiği bir tanıtım CD'siyle bugün milyon dolarlar kazanıyor. Sadece diyor ki bir CD versem izler misin diyor. Bu da izleyeyim diyor. İzlendikten sonra diyor ki ciddi sermaye istemeyen bir iş. Bakıyor, başarı hikayelerini de görüyor. Gördükten sonra diyor ki neden ben yapamamayayım? Ben neden yapmayayım diyor. Ve ciddi bir lider ortaya çıkıyor. Aynı zamanda mesela Randy Ray'in de iyi bir networker olması da sadece bir tanıtım videosundan kaynaklanıyor. Yani tanıtım videosundan kaynaklanıyor. Onu da ben kısaca değinmek istiyorum. Mesela petrol istasyonundaki arkadaşa biri bir tanıtım CD'si veriyor, tanıtım videosu veriyor. Başarı hikayelerinin olduğu bir video veriyor. O videoyla görüşmeye giderken yanında Randy Ray'i çağırıyor. Diyor ki biri bana böyle bir iş anlattı, sen de yanımda gelir misin diyor beni korumak adına. Tabii davet yapan kişi işi anlattığı zaman önce diyor ki Randy Ray ben bayi olmak istiyorum diyor. Bakın yani bugün milyon dolar kazanan networkerların hayatlarına baktığınız zaman aslında bize çok basit gelen işlerden dolayı kaynak oluyor. Mesela ikinci başarılı olmuş sponsorlarınızın hayat hikayelerini anlatabiliyorsunuz. Mesela değerli başkanımız Bülent Bey'in hikayesi, bakın başarı olmuş sponsorlarımızın bir hayat hikayesi. Yani bunu anlatarak birçok kayıt alabilirsiniz, birçok davet yapabilirsiniz. Mesela değişen yaşam standartları hikayeleri. Şöyle daha önceki yaşamlarına baktığınız zaman, daha sonraki yaşamlarına baktığınız zaman bu iki yaşam arasındaki farkı anlattığınız zaman çok ciddi bir davet metodu ortaya çıkıyor reklam yapma konusunda. Şimdi ben de yapabilirim sorusunu sorduran etkili bir de yöntemdir.
Şimdi plansız davette ise tesadüfler, kendi gelen, kendi arayan, birileriyle gelen, merak eden, hepimizin istediği bunlar aslında değil mi arkadaşlar? Kendisi gelsin, kendisi arasın, böyle birileri vasıtasıyla direkt kaydolmaya gelsin. Aslında genel olarak kişinin kendini yetiştirmesine bağlı olan bir davet şeklidir. Kişilerin çevresine verdiği intiba ile doğru orantılı bir davet şeklidir. Ben çok detaylı olarak ve bunu çok defaatle söylediğim bir şeydir aslında. Network hep ayağa gitme işi olarak algılanır ya arkadaşlar. Aslında network bir dönem ayağa gitme işi. Bir dönemden sonra da çekim gücü oluşturma işi. Yani siz bu çekim gücünü oluşturduğunuz zaman, bu aurayı oluşturduğunuz zaman bu plansız davetler kendiliğinden çok çok daha fazla artacak. Tabii bu çekim gücü oluşturma işi nasıl? Davranışınızla, duruşunuzla, kıyafetinizle davet ederken davet edeceğiniz kişilere de sizin hayatınızdaki değişikliği görmesi gerekiyor. Yani sizin hayatınızdaki değişikliği gördüğü zaman o insan zaten kendiliğinden size gelmiş olacak. O yüzden çekim gücü oluşturmak çok önemli. Şimdi davette ön hazırlık diyoruz ya. Yani neler hazırlamamız gerekiyor davete ön hazırlık? Az önce Gülay Hanım, sık bahsedeceğim isminizden Gülay Hanım. Aynı konular olduğu için kusura bakmayın. Hani öncelikle kontak listemizin olması gerekiyor. Hani kontak listesi hep karşılaşıyoruz ya. Diyorlar ki işte tanıdığım yok, tanıdığım yok ama bugün bir düğün yapacak olsa bugün 1000 kişi davet edebilir. Çocuğuna bir sünnet düğünü yapacak olsa 1000 kişiyi davet edebilir. Yani davet listesi aslında bizim telefon rehberimizin kendisidir. Yani kontak listemizi biraz daha geliştirip birinci öncelik, ikinci öncelik, üçüncü öncelik gibi listeyebiliriz. Toplantıya davet edeceğimiz kişileri böyle konuşabiliriz. Sabahleyin bir video izledim. Bir iş adamı daveti ön hazırlıkla alakalı bahsetmek istiyorum. Kesinlikle zamanım yok diyor. Kesinlikle zamanım yok diyor ama diyor ki davet eden kişiye benim diyor bir 10 günlük bir zaman dilimim var. Bu 10 günlük zaman diliminde ne yapabilirim? Yani bu 10 gün zaman dilimini sana ayırabilirim diyor. Ve telefon rehberinden 140 kişiyle görüşme yapıyor. 10 gün içerisinde arkadaşlar. Çok önemli bir konu aslında. Telefon rehberinden 10 gün içerisinde 140 kişilik bir liste hazırlıyor. Yani günde 14 kişiye tekabül ediyor. Ve nerede yapacağımız da çok önemli. Aslında sunumlarımızı, davetlerimizi, anlatımlarımızı. Bu arkadaş Starbucks'ta 10 gün içerisinde 140 tane görüşme yapıyor.
Ve bundan sonra kesinlikle hiçbir şey yapmıyor network adına. Ve bir müddet sonra aylık 100 bin dolar üzerinde para kazanmaya başlıyor. Yani aslında bizim 10 gün çalışma, 10 gün emek sarf etmemiz bize gelecekte neler kazandıracağını tahmin etmemiz gerekiyor. O yüzden ön yargısız kontak listemizde kimlerin ne getireceğini, kimlerin ne yapabileceğini önceden peşin hükümlü olmadan insanlarımızı davet etmemiz gerekiyor. Tabii ilk davetlerimiz mutlaka bilen biriyle olmalı. Bilen biri kimdir? Sponsorlarımızdır arkadaşlar. Bunu atlamamız gerekiyor. Dedim ya az önce bahsettiğim kontak listemiz, telefon rehberimiz, iş arkadaşlarımız, annemiz, babamız. Tabii nasıl davet edeyim? Karşındakinin beklentilerini tespit edin ve ona göre cümleler kurun. Bizim networklerin çok yaptığı bir hatayı söylemek istiyorum size. Arkadaşlar bazen çok konuşuyoruz. Yani haddinden fazla konuşuyoruz. Ben son bir yıldır kontaklarımla konuşmak yerine onları dinlemeyi tercih ediyorum. Yani onları dinleyip, onları dinliyorum, dinliyorum, saatlerce dinliyorum. Ondan sonra şunu ortaya çıkartıyorum. Yani karşımdaki kişi önce bir rahatlıyor konuştuğu zaman. Konuştuktan sonra da onun ihtiyacı ne? Sağlık mı? Para mı? Sosyal çevre mi? Yani ne istiyor? Yani neden benimle birlikte olmak istiyor? Onu oradan analiz ediyorum. Onu analiz ettikten sonra da onun beklentisine göre ben cümleler kuruyorum artık. Yani eğer paraysa diyorum ki para kazanabilirsin. Sosyal çevre ise yani karşıdaki kişiyi dinlediğimiz zaman, karşıdaki kişinin neye odaklandığını gördüğümüz zaman, neyi beklediğini gördüğümüz zaman aslında bizim işi kapatma noktamız daha da hızlı alıyor. Ama biz karşımdaki kişiyi dinlemeden sürekli biz konuştuğumuz zaman zaten satış kapanıyor. Çünkü sizinle konuşmak istiyor. Yani gelebilme ihtimali olanları eşlerle birlikte davet edelim. Çünkü eşleri güvene almak, evi güvene almak önemli bir konu. Evet, birçok sorunlarla karşılaşıyoruz. Başlarda karşılaşılıyor ama evi güvene almak, başta eşlerle birlikte davet etmek önemli bir konu. Ve önemli bir konu daha, gitmeyeceğiniz toplantıya asla kimseyi davet etmeyin. Ben çoğu toplantıda çok karşılaştım. Birçok misafir geliyor ama sponsoru yok, davet eden yok. Bu aslında sizin itibarınızı yere düşürüyor, gölge düşürüyor. Çok büyük itibar kaybediyorsunuz. Kesinlikle gitmeyeceğiniz toplantıya kimseyi davet etmeyin. Gitmediğiniz yere kimseyi götüremezsiniz. Bilmediğin şeyi öğretemezsiniz. O yüzden eğitimler çok önemli. Bakın pazar günü biz de evde istirahat edebilirdik. Biz de evde dinlenebilirdik. Bahçeye çıkabilirdik ama bakın eğitim olmadan asla. Yani eğitimin önemini zamanla anlayacaklar. Birçok arkadaşımız belki birçok kişiyi davet etti ama Hiç kimse bakın bugün bu ortamda değil. Yaklaşık 80-100 kişiyiz. Ama eğitim olmadan ben oldum dediğiniz an hep öldüğünüz andır. Eğitimin yaşı yok. Sonuna kadar eğitim, eğitim, eğitim. Kararlı olun. Hedef ve hayallerinizi gözünüzde canlandırın. Ben kendi kişisel eğitimlerimde de hep şunu söylerim. Derim ki arkadaşlar nedeniniz güçlü olsun. Hedefiniz güçlü olsun. Nedeniniz ve hedefiniz güçlü olursa ve onu aklınızdan çıkarmazsanız başarı daha kolay gelir. Kararlı olmak, duyarlı olmak ve devamlı olmak bizim işimizde başarıyı getiren önemli bir etkendir. Şimdi en güzel davet telefon metodudur diyoruz ya, o sizi görmüyor. Siz hazır değilsiniz, o değil. Yani işe 1-0 galip başlıyorsunuz. Tabii telefonla davetin de şöyle bir dezavantajı var. Yani uzun süre aramadığınız bir kişiyi arayıp da hemen işi anlatmaya başladığınız zaman zaten iş başlamadan kapanıyor. Yani bir sunum varsa 2 gün önce arayıp bir hal hatır sormak, onunla sohbet etmek, yani ona değer verdiğiniz için onu aradığınızı belli etmeniz gerekiyor. 2 gün sonra da ya geçen aklımdaydı, işte sizinle bir görüşmüştük, konuşmuştuk, böyle bir toplantı var, benimle birlikte olur musun diye başlamak daha etkili olur. Fazla konuşmayacağını söyleyin, onun için bir neden bulun. Evet, daima elbette kesinlikle mutlaka olumlu sözcükler kullanın. Asla negatif üzerine kurmayın. Hayır sözcüğünü beyin duyar ve savunma haline geçer. O yüzden daima olumlu cümleler kurarak anlatmaya çalışalım. Evet, nasıl davet edeyim? Buna da değinildi aslında ama ben üzerinden geçmiş olayım. Mesela telefon açtınız. Cuma, çarşamba akşamı 18'de ne yapıyorsun dediniz. Müsait değilse kapatmayın. Cumartesi 14 için ikinci bir randevu verin. Ama yine de müsait değilse daha sonra arayıp deyin kapatın. Uzatmanın bir anlamı yok. Çünkü burada satışlar gider. Çünkü şöyle ilk duyacağınız hayırlar aslında veya duyduğunuz hayırlar ileriki aşamada çok ciddi ve sağlam evetleriniz oluyor. Çünkü duyduğunuz hayırlar sizi takip etmeye başlıyor. Ben hayır dedim ama Ali ne yapıyor? Ben hayır dedim ama Gülay Hanım ne yapıyor? Ben hayır dedim ama ne yapıyor diye sizi takip etmeye başlıyorlar. Tabii sizdeki az önce bahsettiğim çekim gücünü, sizdeki değişimi gördükten sonra da kendiliğinden aramaya başlıyorlar. Diyorlar ki bana bir iş teklif etmiştin aslında ne oldu diye kendileri alıyorlar.
Toplantıya gelmeden önce de teyit etmek anlamında arabayla mı geliyorsun, eşini de davet etmiş miydim gibi pozitif yaklaşımlarla toplantıya gelmesini hatırlatmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken konular var. Yeni distribütörler randevu ve davet metotlarını iyi öğrenmelidir. Asla hazır olmadan kendileri başlamamalıdır. Başlarken asla network işi, sağlık ürünleri, cümleleri kullanılmaması gerekiyor. Çünkü toplumda network'e maalesef çok yanlış bir bakış açısı var. O yüzden başlangıç olarak daha olumlu cümlelerle davet etmemiz gerekiyor. Şimdi hayırları az önce söyledim. Son söz olarak asla almayın. Kapıyı açık bırakın. Israrcı ve kızgın olmayın. Çünkü biz de zamanında hayır dedik. Biz de ön yargıyla yaklaştık. O yüzden tamamen kestirip atmayın. Onu ara ara network bahsetmeden de aramaya çalışın. Çünkü ikinci bir davet etmek için. Profesyonel olun. Önemli bir konu. Özgüveniniz yüksek olsun. Yani o işe hayır derse başkaları var. Kontaktınız ne kadar uzun olursa o kadar güvendesiniz demektir. Asla hayırlara karşı dirençli olun. Hayırlara karşı yıkılmayın. Duyacağımız çok hayır olacak. O yüzden hayırlı bir iş yapıyoruz. Unutmayın, şunu kesinlikle kafanıza yazalım. Sizin ona değil, onun size ihtiyacı var. Karşıya anlattığımız zaman eğer bizim ona ihtiyacımız olgusunu oluşturursak, algısını oluşturursak 1-0 mağlup başlarız arkadaşlar. Bunları distribütör eğitimi olduğu için burada rahat rahat söyleyebiliyoruz. Ama yeni gelen misafir arkadaşlara tabii böyle konuşamıyoruz. Zamanınız çok kısıtlı. Hayali ve hedefi olmayan insanlarla zamanınızı öldürmeyin. Benim kendime uyguladığım bir politika var. Yani asla işe asılmayan, asla işin önemini kavramayan kişilere fazla zaman ayırmıyorum. Sadece istekli olsun, çalışsın, bu işe gönül versin, kayıt yapamasın önemli değil ama bu işi yaptığını göstersin. Çünkü çalışmayan, işi algılamayan kişilere ayırdığımız zaman çalışan bir bayinin hakkından yemek demektir. Ben onu özellikle çok dikkat ediyorum. Kararlı ve profesyonel olun demiştim. Ben işimi iyi yaparım tavrıyla yaklaşılmamalıdır. Ben de kendine iş kurmak isteyenleri arıyorum. Öyle bir iseniz harika, yoksa bir sonraki. Yani şunu demeye çalışalım. Yani yeni bir işe giriyorum. Bu işten seninle birlikte yol alabilirim. Ama sen olmazsan diğer arkadaşlarıma gideceğim yaklaşımı yaparsanız ona muhtaç olmadığımızı gösterebiliriz. Yani sen benim aradığım insansın mesajını gönderirseniz ben olmazsam Ali olmaz, ben olmazsam Bülent Bey olmaz, ben olmazsam Mustafa Bey olmaz algısına düşerek daha olumsuz negatif etkiler bırakabilir.
İnsanlara çekici gelen cümleleri kullanın. Güçlü olun ama tehditkar olmayın. Önemli bir konu. Balıkçı oltayı atıp bağırıp çağırmaz. Her ne kadar kendisi çikolatayı sevse de oltaya da balığın istediği şeyi solucanı tekar. O yüzden karşımdaki insanın dinleyerek onun neye ihtiyacı olduğunu, balık mı seviyor, çikolata mı seviyor, <laughs> solucan mı seviyor, onu algılamanız gerekiyor. Bunun için de sabretmek gerekiyor. Güvercin besleyen adam yemi oturduğu bankın üzerinden avuçlarıyla sunar. Elini kolunu sallayıp bağırarak, çağırarak değil. Bu da çok önemli bir konu. Biraz sabredeceğiz. İnsanlara aşırı ısrarcı tarzda yaklaşmayın. Israr kötü bir şeydir. Görüntümüzde aç ve çaresiz bir pazarlamacı görünümünde olmamalıyız. Büyümek, genişlemek isteyen bir iş adamı veya iş kadını gibi olmalısınız. İşimizi basit ve kolay olarak aktarmayın. Çünkü lider insanlar kolay değil, zor olan şeylerin bir parçası olmak isterler. Yani etrafımızda baktığınız zaman network marketingde konu network marketing sistemine girdiği zaman hemen küçümseyici tavırlara girebilirler. Ama çok yakın zamanda gördük. Cami önlerinde kredi kartı vermek için kurulan standlar, dükkan dükkan gezilen standlar. Yani bununla alakalı şimdi siz bu işi teklif ettiğiniz zaman sizi basite alabiliyorlar ama bugün kendisi mesela nerede çalışıyorum dediği zaman diyor ki Bank'ta çalışıyorum, büyük bir bankada çalışıyorum. Ama aldığı maaş belli. Asla ve asla işimizi de basite indirtgememeliyiz. Yani bizim çok güzel, çok olumlu ve çok güzel bir işimiz var. Çok güçlü bir işimiz var. Biz kendi adımıza çalışıyoruz. Asla insanlara işimizi de küçümsetmemeliyiz. Şunu söyleyebilmeliyiz. Yani ne iş yaptığınız dedikleri zaman da network marketing diyebilmeliyiz arkadaşlar. Şüpheli davet olmamalı. Yani seni bir toplantıya davet ediyorum. Müthiş bir iş. Ne işi dediği sorduğu zaman söyleyememe gerek yok. Yani sadece davet edelim. Bir kahve içebiliriz diyebilmeliyiz. Şimdi bu işi ilk yapanlar değil, iyi yapanlar kazanıyor. Bu önemli bir kural. Yani hep network marketingde şu çok önemli bir kural. İşte siz daha önce kayıt yaptınız ya, siz daha önce bayi oldunuz ya. O yüzden siz daha çok para kazanabilirsiniz. Siz kazanacaksınız algısı oluşturmayalım arkadaşlar. Çünkü bu işi ilk yapanlar değil, iyi ve profesyonel yapanlar kazanıyor. Fırsatı ve ürünü iyi tanıtabilmek şarttır.
O yüzden ben Esra Hanım'a çok teşekkür ediyorum tekrar. Yani can kulağıyla dinlemiştim aslında. Not alarak dinledim. Çünkü ürünü bilmeden insanlara iş anlatamayız. Yani soru sordukları zaman ürün hakkında doğru bilgi verebilmeliyiz. Aynı zamanda gün sonunda da kazanç planını doğru anlatabilmeliyiz. Yani ürünü ve fırsatı çok iyi hakim olmalıyız ki karşı tarafın sorularına ciddi anlamda cevaplar verebilmeliyiz. Aslında bu üründe aslında insandır. Yani biz de bir ürünüz. Çünkü biz dolu olmalıyız. Şirket ve ürünlerin azlığı ve çokluğu değil, bunu nasıl yaptığımız önemlidir. Dedim ya, profesyonel olarak bu işi yapacağız. Şirket hakkında çok önemli bilgilere ve çok ciddi bilgilere sahip olacağız. Ürünlerin ne işe yaptığını mutlaka bilmek zorundayız. Yani ürünü bilmeden hiçbir satış yapamazsınız. Sizin heyecanlı olmanız değil, heyecanınızın karşıdan algılanır olması önemlidir. Şimdi burada şunu da söyleyeyim. Şimdi iletişim mezunu olan biri olarak söyleyeyim. Şimdi konuşmamızın kıymetli yapan üç ana unsur var. Mesela kelimeler bizim %7'mizi oluşturuyor. Yani karşıya sunum yaparken bizim kullandığımız kelimeler %7'yi oluşturuyor. %38'ini kullandığımız ses tonu oluşturuyor. %55'inde beden dilimiz oluşturuyor. O yüzden bilgi olabiliriz ama inanç olmadan asla bu duyguyu karşı tarafa veremeyiz. Kesinlikle inancımız da ürünleri kullanarak meydana gelecek, ürünleri kullanarak olacak. Bu üç önemli unsuru mutlaka dikkate almanızı öneririm arkadaşlar. Bazı insanlar hayallerinden bahseder, bazıları da hayallerine ulaşmak için çalışır. Biz hayallerinden bahseden değil, hayallerimizi gerçekleştirenlerden olalım. Hayallerini yaşamak isteyenler, hayatta yapmak istediklerini misyon haline getirenler başarılı olur. Hep şunu söylüyorum, hep de bildiğiniz şeydir ama taşı delen suyun kuvveti değil arkadaşlar, suyun sürekliliğidir, damlalan sürekliliğidir. Biz bıkmadan, usanmadan, yorulmadan, bak kaç gündür her akşam sunumlara katılıyoruz. Her akşam bu süreklilik bizi ileride başarıya götürecek. Başarılı olamazsan hayal ve hedef ümidi canlandırıp kendi kendini motive edebilmelisiniz. Sıkıntı ve problemlerin değil, çözüm odakların, çözümlerin peşinde koşmalısınız. Başardığınız zaman elde edeceğiniz ödülü düşünün. Başarı ile pazarlık edilmez. Çok önemli bir etken arkadaşlar. Evet, başarılı olmanız dileğiyle diyorum. Fazla uzatmadım. Fazla kısa kısa kestim çünkü zamanınız kıymetli. O yüzden daha etkili, daha konulu, daha güzel eğitimlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanım.